Büyükşehir Belediye Meclisi Başkanvekili Turan Çakır, Gülsan Sanayi Sitesi'nin istimlak sürecinin en kısa zamanda başlayacağını ifade etti.
Tabii ekonomik anlamda çok şey yüksek oranda bir maliyeti var. Yaklaşık herhalde bize iki yüz elli üç yüz trilyonu Büyükşehir Belediyesi'ne mal olacak. Dolayısıyla bu çok ciddi bir rakam. Büyükşehir Belediyesi'nin yani zaten takip ediyorsunuz yıllık bütçesi altı yüz trilyon yani eski parayla e, civarında, oradaki de eski parayla üç yüz trilyon civarında tutuyor. Dolayısıyla çok ciddi bir rakam. Bununla ilgili başkanımızın e, finans e, çalışmaları var. E, finansı nasıl karşılarız diye.
Çakır, Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi Aralık ayı oturumunda Gülsan Sanayi Sitesi ile ilgili çevre düzeni planını karara bağladıklarını da ifade etti.
Onlara şöyle, yani burada e, ben imkanları olanların, yani ben buradan kamuoyu sizin aracılığıyla onlara ifade edeyim. Yavaş yavaş Gülsan Sanayi'de, Kirazlık'taki farklı yerlerde, oralarda da çünkü sanayiler hareketli biliyorsunuz. Oralarda kendilerine e, mekanlar e, almalarını, işlerini oralara taşımalarını işin açıkçası tavsiye ederim. Yani çünkü bu süreç, yani burada evet yarın demiyorum. Yani yarın derken gün verme şansımız yok ama çok uzun bir süre değil bu.